Merhabalar, kolay gelsin. Ee, aslında yapmış olduğunuz işlemler doğru. Sadece sonuca gidememişsiniz. Otozomal çekinik olduğu için şu bireyin hasta olması bakın bu şekilde olur. Anne babası böyle olmak zorunda. Şu bireyin de bakın ihtimallerini yazmışsınız. Fakat şu ihtimali yazmamanız gerekiyordu. Neden? Çünkü içi taralı değil, boş. Demek ki bu içi boş olduğuna göre sağlam görünüşlü bir çocuk olmuş. Ve üç tane ihtimal var. Bakın aynı şekilde bu da düşündüğümüz zaman küçük a küçük a'ları siliyorum. üç ihtimal var. Ve bize şu bireyin hem kız olması hem de özelliği göstermesi, yani küçük a küçük a olması sorulmuş. Şimdi ben hangi iki bireyi çaprazlarsam ancak şu küçük a küçük a oluşabilir. Anne ve babanın büyük A küçük a olması gerekir ki şurada olduğu gibi ancak küçük a küçük a bireyi oluşabilsin. Peki erkeğin büyük A küçük a olma ihtimali nedir? üç ihtimal var bakın. Üçünden iki tanesi büyük A küçük a olabilir. Yani iki bölü üç erkeğin büyük A küçük a olma ihtimali çarpı şu dişinin iki bölü üç yine büyük A küçük a olma ihtimali çarpı bir de bu çaprazlamada küçük a küçük a gelme ihtimali bir bölü dörttür. Bakın şuraya, şurada göstereyim. Büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a ve küçük a küçük a. dört ihtimalde bakın bir tanesi sadece küçük a küçük a olabiliyor. Bir de kız olma ihtimalini sormuş. Çarpı bir de bir bölü iki diyeceğiz. İkiler götürdü. Şu dört ile iki sadeleşti. iki kaldı burada. Yukarısı zaten bir oldu. üç kere üç dokuz. dokuz çarpı iki on sekiz. bir bölü on sekiz sonucuna bizi ne yapar? Götürmüş olur. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum.